Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hani böyle dişimi çektirdim ya, şimdi dişlerimi böyle bir şeye koydu doktor. Yani daha doğrusu koyun dedi. Biz koyduk. Şimdi ben bunları alacağım. Şöyle yatağımı aç. Yatağımı da hem size göstermiş oldum.
<laughs>
Şimdi şöyle yastığımı fırlatayım. Buraya dişimi koyacağım. Sonra yastığımı alıp şöyle yapacağım. Ama siz arkadaş, yani benim gibi ne tarafa koyarsanız orada yatmanız lazım. Çünkü diş fırçası nerede nerede deyip karıştırabilir. Ama ben bir de diş fırçası evimize nasıl geliyor onu çok merak ediyorum. Hani hayatta diş fırçası var mı bilmiyorum. Ama şimdi uyuyalım, onları merak etmeyelim. Bakalım bize diş fırçası neler getirecek. Gündüz
Ben yarın sabah yine seni uyandırmaya geldiğimde video açık olacak. Bakalım diş perisi bir şey getirecek mi? Getirirse ne getirecek? Miray sabah uyandığında nasıl oluyor? Onu da göreceksiniz böylelikle. <laughs> Birazcık çekilmez oluyor değil mi?
size ben size çok az şöyle bir göster, halimi bir gösterebilir miyim?
Suratsız. Tabii.
Bence göstereyim. Şöyle göz bandımı da kapatayım.
Evet. Evet, genelde Miray böyle uyuyor. Şimdi herkese iyi geceler diliyorsan, diliyor musun?
Herkese iyi geceler arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Lütfen bütün videolara like atın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Miraycığım. <laughs>
Herkese günaydın arkadaşlar.
Nasıl uyudun annem?
Çok rahat uyudum.
Ay, var mı gördüğün bir rüya?
Diş perisi bana hiçbir şey getirmiyordu.
Getirmemiş mi acaba? Bir bak bakalım gelmiş mi bir şeyler? Allah!
Yok. Burada hiçbir şey yok.
Dişini nereye koymuştun?
Buraya.
Aa,
Yok.
diğer yastığa bak. Belki gece yatarken yerleri karışmıştır.
Arkadaşlar aslında annemgilin bana şöyle bir sürprizi vardı. Yılbaşı yaklaşıyor artık biliyorsunuz. Onların paketi aynıydı. O da bana aynı şey getirmiş.
<laughs>
Bakalım.
Bakalım neymiş. Ben bu şeyleri çok seviyorum. İyi ki de getirmiş diş perisi. Bakalım ne getirmiş. Ay. Aa. Şu şöyle bir kalsın. Şimdi ben dayanamayıp yırtacağım. <laughs> Arkadaşlar. Lol bebek almış. Ben bunlardan çok istiyordum.
Gerçekten mi? Çok sevindim o zaman. Neyse birazdan bir kahvaltımızı falan yapalım da. Ondan sonra onu mu açalım acaba arkadaşlarla beraber?
Olur.
O zaman birazdan görüşür müyüz?
Hem de arkadaşlar bu şifreli. Belki de değil. Ama bakalım. Kahvaltıdan sonra buluşuyoruz. Bay bay.
<laughs>